Köyümüze geldi sonbahar. Gelir iki ay sonra kış, bir ay sonra. Dağlar uzakta olduğu için pek görünmüyor. Çok güzel rengarenk. Biraz yaklaştırabilirim. Süper süper. O dağlardan duman oynamış, yağmur yağacak kesin. Duman oynayınca yağmur yağar diyorlar. Şu taraflarda hep dumanlı başı dağların. Bu da köyümüzün türbesinin meşesi, türbe yanı. Oradan samanlıklar. Böyle meşelerden orada geliyorum.